Bu sergi buraya Japonya'dan geldi ve yaratıcısı Bay Masaru Emoto. Bay Emoto suyun moleküler yapısı ve onu etkileyen şeylerle ilgileniyor ve eserlerinde bunu anlatıyor. Şimdi su dört element içinde en kolay etkilenen. Bay Emoto belki su fiziksel olmayan etkilere de tepki verebilir diye düşünmüş ve bu yüzden de bir seri çalışma yapmış. Zihinsel uyarıcılar uygulamış ve karanlık alan mikroskobuyla fotoğraflamış. Bu ilk fotoğraf, Fujiwara Barajı'ndan alınan suyun fotoğrafı. Ve bu su bir Zen Budisti keşişi tarafından kutsandıktan sonraki hali. Şimdi sıradaki bir seri fotoğrafta Bay Emoto kelimelerin çıktısını almış. Damıtılmış su şişelerinin üstüne yapıştırmış ve onları bir gece dışarıda bırakmış. Bu ilk fotoğraf saf damıtılmış su. Sadece kendi özü. Sonraki fotoğraf, görebildiğiniz gibi her biri farklı. İşte bakın buradakiler gibi. Bu aşkın yaşam gücü. Ve buraya teşekkür ederime geçiyoruz. Burada şişede nereye yapıştırdığını görebilirsiniz. Japonca biliyorsunuz, bunu anlamış olmalısınız. <laughs> Şimdi Bay Emoto tüm bunlarda itici gücün düşünce ya da niyet olduğunu düşünmekte ve bunun molekülleri nasıl etkilediğiyle ilgili bilimsel açıklamayı su moleküllerinin dışında kimse bilmiyor.
Beni hasta ediyorsun, seni öldürmek istiyorum.
Ve vücutlarımızın yüzde doksanının su olduğunu düşünecek olursanız bunun çok daha etkileyici olduğunu anlayabilirsiniz.
Aşkın yaşam gücü.
İnsanı düşündürüyor, değil mi? Eğer düşünceler suya bunu yapabiliyorsa, düşüncelerimizin bize yapabileceklerini bir hayal edin.